Did you watch the match on TV last night?
Yes, our team played very well.
Hı. Ne demek our team played very well?
Evet.
Bizim takımımız
Bizim takımımız çok iyi oyuncular.
Hı, çok iyi oynadı. Play oynamak değil mi? Hı. David ne diyor? What was the score? Score neydi? Liverpool Milan 2-0 ne yapmış?
Tamam.
Won kazanmak. Liverpool Milan 2-0 kazandı. Çok da güzel olmadı değil mi? Yendi diyelim. Yenmek defeat. Defeated. Anlaştık mı? Teyit edelim mi?
Anlaştık. Edelim.
Defeat. Won kazanmak. Won diye yazıyor ama one gibi diye okunuyor. Dolayısıyla kazandı değil de yendi, daha defeated daha uygun değil mi? Loss neydi?
Evet. Kaybetmek.
Hı. Drew berabere kaldı. Değil mi?
Eşitlik.
Evet. Sen Ali, ben Kerem. Kerem ne demiş? I train 5 times a week. Ben ne yaparım? Haftada 5 kere antrenman yaparım. Train'in ne demiştik? İki anlamı var. Bir normal toplu taşıma aracı, bir de antrenman yapmak. Ben de dedim 5 kere yaparım dedim antrenman haftada. Sen demek ki ne sormuş olmalısın? Ne sıklıkla antrenman yaparsın değil mi?
Evet. How often do you train?
Nerede var o? Hı. Bravo.
B seçeneğinde.
How often? Süper. How often do you train? Ne sıklıkla antrenman yaparsın? Evet. Frank. Ben Frank'im, sen Simon'sın. How is our team doing in the game now? Bizim takımımız nasıl yapıyor? Yani takımımız nasıl gidiyor oyunda diyor.
We are losing 3-1.
We are losing 3-1 ne demek? Biz
Kaybettik 3-2.
kaybediyoruz.
3-1 kaybediyoruz, değil mi? Bu ne? Present continuous. Yani şimdiki zaman. Şu anda daha bitmemiş maç.
Evet.
Aha, 3-1 kaybediyoruz. Ben Batuhan'ım, sen Father'sın. I wanted to watch the match last night. Ben dün geceki maçı izlemek istedim. But I fell asleep on the sofa. Ama kanepede uyumuşum. What was the final score? Son sonuç neydi?
There was no winner.
Hı.
Onlar kazanamadı diyor.
Kazananı yok, değil mi? Demek ki bunlar berabere kalmış. Hangisinde berabere var? Şıklardan.
It was a draw.
Hı. It was a draw. It was a draw neydi? Berabere, değil mi? O berabereydi.
Beraberlik.
Evet. Yani maçta ne yapmışlar? Berabere kalmışlar. Doğru mu? It was a draw.
Doğru.
6'ya geldik. Hı. Okuyalım.
Horse riding and rollerblading are outdoor sports.
Hı. Aferin. Güzel. 7'ye baktık. There were thousands of, binlerce vardı. Ne vardı? Bir şeyler. In the stadium. Stadyumda binlerce bir şeyler varmış. Nedir acaba? They were angry. Onlar sinirliydi. Because, çünkü their team lost. Onların takımı ne yaptı? Kaybetti. Evet, stadyumda kim var?
Evet.
Kimler var? Efendim?
Oyuncular.
Ama binlerce diyor.
Oyuncular.
Oyuncu 22 tane. Binlerce olan kim? İzleyiciler, değil mi? Seyirciler. Peki seyircilerin İngilizcesi ne?
Evet. Spectators.
Spectators. Bravo. Spectators demek seyirci, izleyici demek. Activities, medals and scores. Zaten onlar olmaz, değil mi? My brother bir şeyler futbol. He always goes to matches. O ne yapar? Her zaman maçlara gider. Demek ki bu çocuk her zaman maçlara gittiğine göre futbolu ne yapıyor?
Is crazy about.
Evet.
Futbolun delisi.
Evet, delicesine seviyor değil mi? Futbolun delisidir benim brother'ım.
Evet.
O her zaman ne yapar? Maçlara gider. Peki şu B'deki ve diğer seçeneklerdekilerin anlamlarını biliyor musun? Can't stand ne demek?
Bilmiyorum.
Can't stand katlanamamak, dayanamamak. Doesn't mind umursamamak. Hates nefret etmek. Var mı soru? Any questions?
Yok.
Evet. Ne diyor? 12-15 sorularda resimlere dikkat alarak boşluklara gelen kelimeyle ifadeyi işaretleyiniz diyor. Gymnastics is a ya da an sport.
Equipment sport.
Equipment demek ekipman sportu. Yani eşyalar sporu. Oldu mu? Jimnastik
Eşyaya gerek oluyor ama
efendim?
jimnastiğin de eşyaları olduğu için.
Aa yok. Tamam haklısın ama öyle mantıklı olmuyor. Jimnastik nerede yapılıyor? İçeride mi dışarıda mı? İçeride değil mi? Kapalı bir alanda. Kapalı alan sporu diyelim.
O zaman indoor sport.
Hı hı.
Tina four times a week. Tina goes to the gym four times a week.
Hı hı. Bravo.
Tina
Haftada
haftada 4 saat spor yapar.
aferin. Çime gider değil mi? Spor salonuna gider. The children are
Ice skating.
bravo. Ne yapıyorlar? Buz pateni yapıyorlar değil mi?
Buz pateni.
Mary wants to be fit. Mary ne yapmak istiyor? Fit olmak istiyor. She always eats.
Healthy food.
Hı hı. Bravo. Diğerlerinin anlamlarını biliyor musun?
E, fatty food'u bilmiyorum.
Fatty food yağlı yemek.
Hı, tamam.
Yağlı yemek.
Evet, bir tane reading'imiz var. Bu arada 4 dakikamız kalmış. Biraz hızlı okursak yetiştirebiliriz belki.
Ben mi?
Hı hı.
I am Robert. I am from Canada. I live in New York because my parents work in New York. My father is an engineer. My mother is a nurse. She works in a big hospital. I am a student and a good swimmer. Good swimmer. I always get up very early and go to the swimming pool 5 times a week. But I have a cold and the flu today, so I can't go to the school or the pool. It's very boring to the stay at home.
Hı hı. Anladık mı her şeyi? Var mı sorun?
Yok.
O zaman ben sana soru sorayım. Robert lives in New York because Robert New York'ta yaşıyor.
Hmm.
Çünkü
His father is an engineer.
my parents work in New York demiş burada. Dolayısıyla his parents work there, değil mi? Onun ailesi çalışır orada.
Evet.
Teyit edelim mi?
Edelim.
Evet, his parents work there. Diğer sorumuz, how often does Robert go swimming? Ne sıklıkla yüzmeye gidiyor, hatırlıyor musun?
He goes swimming 5 times a week.
Hı hı. Evet. Burada değil mi?
Evet.
Güzel. Robert doesn't go out today because
He has a cold and the flu.
he has a cold and the flu. Yani Türkçesine
O soğuk ve
o cold'un iki anlamı var. Soğuk ve soğuk algınlığı. O soğuk algınlığı ve gribe sahip. Yani ne o?
flu.
Hasta. Hı hı.
Hı,
How does Robert feel at home? Evde nasıl hissediyor? It is boring to stay at home diyor.
gördüm.
Evde kalmak nedir? Sıkıcıdır. Demek ki sıkıcı hissettiğini söyleyecek. Hangisinde var sıkıcı hissettiği?
He is bored.
Hı hı. He is bored. Aferin.
5, 10. sorularda boşluklara gelen doğru kelime ya da ifadeyi işaretleyiniz diyor. Ben Tom'um, sen Doris'sin. Twice a week. I like jogging.
How often do you go jogging mi?
Aferin. Ne sıklıkla jogging'e yani koşmaya gidersin? O ne demiş? Twice a week. Haftada iki kere I like jogging. Koşmayı severim demiş. Melis, bir dakikamız kalmış kapanmak üzere. Biz yapmaya çalışalım yine. Rugby and volleyball are. Rugby ile voleybol nedir?
Team sports.
Aferin. Team sports. Takım oyunu.